Yangın. Yanıcı madde, oksijen, ısı. Üçünün bir arada kontrolsüz şekilde bulunmasının sonuçları ağır olabilir. Bir yangın anında uygulayacağınız doğru davranışlarla zararın büyümesini ve kayıpları engellemek sizin elinizde. Yangın öncesinde de bir takım önlemler alabilirsiniz. Evinizde ve arabanızda mutlaka yangın söndürme cihazı bulundurunuz ve kullanmayı öğreniniz. Evinizdeki yangın dedektörlerini çalışır halde tutun. Elektrik tesisatını belli aralıklarla kontrol ettirin. Elektrikli cihazları kullanmadığınız zamanlarda prize takılı bırakmayın. Yangın anında panik olma, etrafını uyar, hiç vakit kaybetmeden itfaiyeye haber ver, gaz ve elektrik akımını ana panolardan kes, şartlar uygunsa kendini riske atmadan PASS kuralına uygun şekilde yangın söndürme cihazıyla yangına müdahale et. PASS, P-A-S-S, pimi çek. Yangın söndürme cihazının üzerinde bulunan metal güvenlik pimini zorlayarak çekin ve yerinden çıkartın. Ateşe yönelt. Yangın söndürücünün hortumunu yangına 1 metreden fazla yaklaşmadan ateşin kaynağına yöneltin. Sık. Rüzgarı arkanıza alın ve yangınla aranıza en az 1 metre mesafe koyarak yangın söndürücüyü ateşin kaynağına doğru sıkın. Süpür. Yangın sönünceye kadar yangın söndürücüyü süpürür gibi yaparak sıkmaya devam edin. Eğer yangın çok fazla büyümüş ve müdahale alanımız yeterli değilse, risk almadan yangın yerine açılan tüm kapıları kapatarak yangın ortamından hızla uzaklaşın. Kapattığınız kapılar yangının büyümesini engelleyecektir. Yangın ortamından uzaklaşırken dumandan etkilenmemek için yardım gelene kadar eğilerek veya çömelerek ilerleyin. Ağzınızı ve burnunuzu ıslak bir bez parçasıyla örterek nefes alın. Giysileriniz tutuştuysa derhal durun, yatın, yuvarlanın ve ateş sönünceye kadar yuvarlanmaya devam edin. Yangın sonrası itfaiyeden yaşam alanınıza girmenin güvenli olup olmadığını öğrenin. Yangının neden olduğu yapısal hasarlara karşı dikkatli olun. Elektrik, su, doğalgaz gibi tesisatlara kendi başınıza asla müdahale etmeyin. Yangın öncesinde alacağınız tedbirler, yangın anında ve sonrasında sergileyeceğiniz bilinçli davranışlar, sevdiklerinizle birlikte güvenli bir yaşam sürebilmeniz için önemlidir. AFAD, güvenli bir yaşam diler.